Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Yine uzunca bir aradan sonra, neredeyse bir hafta sonra sizlerle beraberiz. Evet, bugün e, piyasanın genel gelişmelerini konuşacağız. Tekrar yükselişe geçtik birkaç gündür. Nazar değmesin diyoruz. Bitcoin kırk iki binin üstünde seyrediyor. İstediğimiz yerlere yavaş yavaş geliyor piyasa. Hatta e, bugün itibariyle iki trilyon doları tekrar geçmiş olduk toplam piyasa değerinde. Evet abi, hoş geldin tekrar. E, genel şeyleri değerlendireceğiz, gelişmeleri. E, birkaç tane e, önemli e, coin'imiz var, token'ımız var. Meme coin olsun, sevilen böyle popüler projeler var. N F T'lerden bahsedeceğiz. Bitcoin'den bahsedeceğiz. Neler diyorsun, neler düşünüyorsun, neler oluyor?
Evet, o büyük düşüşten sonra yaklaşık işte altmış altı binlerden, yani boğa sezonunun en nok- üst noktalarına geldikten sonra otuz üç bin dolarlara kadar düşmüştü Bitcoin. Şimdi ciddi bir çıkışla, aslında o işte biz hep gösteriyorduk, Bitcoin grafiğinde bir düşüş trendi vardı, hep söylüyorduk burayı kırarsa önü açık olabilirdi. Orayı kırdı, yani kırk bin dolar civarlarındaydı. Orayı kırdı ve kırk beş bin dolara kadar attı kendini. Yani bu elli günlük ortalama vesaire onları geçti tabii ki. Ee, önünde tabii şimdi kademeli engeller var, işte bu işte graf, grafikleri takip edenlerin, o indikatörleri takip edenlerin hesapladığı, gördüğü elli bin dolar işte hem psikolojik hem de elli bin doların üstüne geçeceğimiz zaman iki yüz günlük ortalamaları geçmiş oluyoruz. Ciddi önü açık bir durum var. Ee, güzel bir piyasa dediğin gibi senin de sonunda bir nefes aldı piyasa. Bu yönden iyi. Bitcoin'in çıkışıyla da beraber işte burada görüyoruz zaten yedi günde yüzde on iki artışıyla beraber de altcoin'ler de nefes aldı. Biz hep söylüyoruz düşüşlerde Bitcoin, Ethereum'a geçiyoruz. Çünkü onlar daha az düşüyor. Fakat çıkışlarda da daha az çıkıyorlar. Yani bunlar daha sabit coin'ler. Neden? Çünkü piyasa değerleri yüksek. İşte sekiz yüz milyar dolarlık bir Bitcoin'in piyasa değeri varken burada bir işte senin de söylediğin gibi Shiba'nın on altı milyar dolarlık piyasa değeri var. O nedenle çıkışı da inişi de çok fazla oluyor. İşte Bitcoin'in yüzde on ikilik bir çıkış yaptığı piyasada Shiba'yı görüyoruz. yedi günlük yüzde kırk bir gibi ciddi bir çıkış yaptı ki daha da çıktı. İşte bugün bir düzeltmeye gitti. Bitcoin kırk beş bin dolarda işte sekince, o duvarı aşamayınca altcoin'lerde işte bakın burada da Bitcoin işte yüzde iki buçuk düşüyor bugün itibariyle ama Shiba'nın tepkisi yüzde on oluyor.
Evet.
Yani e, meme coin'lerde de böyle bir durum var ama e, bizim bekle yani bizim beklentimiz, her zaman söylüyorduk bunu zaten. E, bu sezonun işte bu ayı sezonu geldi denilen işte yirmi bin dolarları göreceğiz dediler. on bin dolarları on bin dolarda alacağız dediler birçok insan. Bekleyenleri hayal kırıklığına uğrattı maalesef.
Neler dediler, neler? Neler dediler?
Maalesef öyle oldu. E, havanın da değişmesiyle çok güzel, her taraftan da güzel haberler geliyor. İşte biz en çok aslında bunu seninle konuşuyoruz. Piyasa haberlerle beraber büyüyor. İşte K P M G açıklama yaptı. Seninle konuştuk yayından önce, işte Bitcoin, Ethereum ekledi. Tesla dedi ben hiç satmadım dedi. Zarar etsem de bunları tutuyorum dedi. Ciddi bir miktarda hala Bitcoin'i. Bu şekilde devam ediyor açıkçası. Ee, bundan sonrası ne olacak göreceğiz. Açıkçası Bitcoin birazcık bu sürede yön veriyor piyasaya. Bu altcoin'lerde, meme coin'ler, özellikle meme coin'lere tabii ilgi çok çünkü meme coin'lerde sen de biliyorsun birçok insan terste kaldı. Yani bu düşüşle beraber işte yarılandı, üçte birine düştü.
Evet.
Kishu var, biz de tutuyoruz elimizde bir miktar, yılbaşı sepetimize koyduk riskli asetlerden biri olarak. Ee, işte Shiba var, Doge Elon Musk var, Dogecoin var.
Yani e, aslında bu yükseliş işte e, kaç gündür yükseliyoruz? Herhalde hafta sonundan beri değil mi? Cuma'dan beri falan bir, yani o günlerde oldu o yükseliş Bitcoin'in. Ondan öncesinde bir on gün kadar, yani iki hafta zaten o düşüş ve yükselemeyiş durumu yaşandı. Çok da iyi haberler çıkmasına rağmen fiyatlamadı onu piyasa. Yani bir sürü insan böyle desteklercesine bilerek böyle servis edildi sanki. Ama bir türlü fiyatlanmadı o. Herhalde bir birikim yapıp patladı artık, yani öyle oldu. Çünkü genelde biz alışığız, hani bir kötü haber geliyor hemen düşüyor. Ya da işte bir iyi haber geliyor hemen biraz tepki veriyor, yükseliyor gibisinden ama e, hiç öyle olmadı. Hani bu e, Fed'in faiz kararı ya da faiz arttıracağız demesinin fiyatlanması gerçekten çok etkili oldu. Çok uzun sürdü. E, o etkiyi kıramadı o haberler bile. E, yani dediğin gibi işte bir sürü insan daha yeni yeni o şeyler, e, şirketlerin Bitcoin satmadık, Bitcoin aldık vesaire demesi ki Michael Saylor'lar falan sürekli şu kadar aldım, bu kadar aldım, El Salvador bu kadar aldım falan diyordu. E, ama hani onu bir türlü şey yapamadı. İşte bugün Wells Fargo, Amerika'daki en büyük bankalardan biri, o da demiş yani kripto para gelecekte çok önemli olacak bizim için de falan gibi. Geleneksel kuruluşlardan da e, böyle destekleyici e, haberler geldikçe tabii daha yüzümüz gülecek gibi duruyor, bakalım.
iki bin yirmi iki yılı için zaten hiperenflasyon yılı olması bekleniyor. Yani çok ciddi e, artışlar. Yani bu sadece kripto sektöründe değil, işte hisse senetleri, borsalar, e, altın, gümüş, sınırlı arzı olan kaynaklara paranın kayması bekleniyor. İşte herkes de senin de dediğin gibi aslında bir F E D açıklamasını bekledi. Ama F E D'in e, ne kadar faiz arttırırsa arttırsın bunun açıkçası ben e, uzun vadede yeterli olacağını düşünmüyorum. Çünkü onun çok fazla arttırması da farklı dinamikleri biliyorsun etkiliyor.
Evet.
Arttırabileceklerini maksimum yapıyorlar. Fakat yine de bu yeterli olmayacak. Çünkü bunu konuşuyoruz seninle de normalde. İşte bastıkları paralar korkunç miktarlara ulaştı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin E, pandemiden beridir bastığı, tüm tarihi boyunca bastığı paranın kat ve katı basıldı bir iki yılda. Tüm ülkeler böyle. İşte bugün Avrupa Birliği'nin bir tane raporu vardı. Ortalama yüzde beş buçuk çıkmış tüm Avrupa Birliği'ndeki enflasyon. Ya bizim ülkemizde tabii ki kıyaslamıyorum bunları ama dünya ekonomisi içinde bunlar gerçekten çok yüksek değerler. Bu yüzden işte
Tabii onlar, onlar çok düşük rakamlara alışık yani. Yüzde birlere, yüzde ikilere alışık onlar. Onlar için çok yüksek olmuş oluyor.
aynen öyle. Evet, Japonya'da mesela şu anda Japonya'da en düşük yüzde sıfır nokta sekiz. Yani o rakamlar onlar için normal rakamlar. Ciddi bir enflasyon e, var dünyada, yani bu sırf Türkiye'de değil. E, ve bu yüzden de işte bu paraların bir kısmı da mutlaka kripto paralara akacak ve bence iki bin yirmi iki yılında da e, bu yükselişler devam edecek. Ha, biz boğadaydık, bu düşüşü yaşadık demiyorum ben de kesinlikle. Bence o da kendi içinde farklı bir döngüydü. E, bir golden cross diyorlar işte, biliyorsun. Bir golden cross'u yaptık.
Evet.
E, tekrar ben buradan bir düzeltme gelebilir tabii ki yine ama e, devam edeceğini düşünüyorum Bitcoin'in e, ulaştığı.
Tabii yani evet, hodl'cılar için diyelim.
Evet, hodl'cular için.
Hodl, hodl'cılar e, yani için sıkıntı yok diyebiliriz. Tabii ki bu çalkalanmalar olacak her zaman. Kaldıraçları patlatacaklar ya da işte e, kaldıraç olmasın yine bizim gibi e, daha çok spotta duran insanları hani yıldırmak için bunu yapacak büyükler. Yani geçen gün işte sen yine bana yolladın hani botlar nasıl, o balinaların nasıl alışveriş yaptığını.
Aynen öyle.
E, daha önceki yayınlarda da birkaç defa bahsetmiştik. Yani onlar hani sizin gibi, sizin ya da senin benim gibi gidip böyle tıklayıp almıyorlar yani. Ya da normal şekilde işte limit koy, işte hemen satın al, piyasadan al gibi almıyorlar.
Evet.
Onlar yazılımlar vasıtasıyla, algoritmalar vasıtasıyla alıyorlar. O, onun aldığını görüp diğeri alıyor, diğeri alıyor falan gibi böyle bir e, kontrol. Aslında biz yani bir kukla olmuş oluyoruz bir nevi. E, o yüzden hani çok şey yapmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Bunların düşüşü olacaktır, yükselişi olacaktır. E, psikolojiyi biraz sağlam tutmak gerekiyor. Ne çok korkmak gerekiyor, ne de çok coşmak gerekiyor aslında bence.
Yani Hı. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Yani şöyle düşün, yani bir Binance bütün longları, shortları, yani yukarıya oynayanları, aşağı oynayanları görüyor. Bitcoin'in şu rakama gelirse bu kadar milyon dolar kar elde ederim. Bu kadar milyar dolar bu para bana kalır. Çünkü siz orada borsanın parasıyla oynuyorsunuz kaldıraçlı bir işlem yaptığınız zaman, margin trading dediğimiz kısımda.
Evet,
Bunların hepsini görüyor. Yani e, elinde böyle bir imkan varken bunu kullanır. Yani bu açık bir şey. O yüzden orada da dikkat etmesi gerekiyor insanların. Ama dediğin gibi hodl'cılar işte alıp tutanlar için e, büyük resme bakmak gerekiyor. Yani gün ve gün işte o kendini moralini bozup panik yapıp senin dediğin gibi e, satış yapmak mantıklı değil veya almak, tam tersi için de söylüyorum bunu.
evet, evet.
Mantıklı değil. Biraz daha uzun vadeli bakmak gerekiyor pencereye.
Aynen öyle.
Evet, istiyorsan birazcık da N F T kısmına değinelim. Çok fazla soru geliyor bu tarafa da. Çok ciddi bir akım var dünyada N F T kısmında da.
Çok ciddi, çok ciddi.
Evet, Türkiye'de de artık çok popüler olmaya başladı.
Yani Ocak ayında, evet Ocak ayında yine yayından önce sen söylemiştin. Yani Ocak ayında tarihin en fazla N F T alışverişi gerçekleşmiş. Ee, yani yaklaşık rakamı hatırlamıyorum.
Evet, dokuz yüz milyon, dokuz yüz milyon adet, dokuz yüz milyon adet satılmış ve bunlar e, yani JPEG diye adlandırdığımız insanların e, veya işte D A O diye adlandırdığı e, resim N F T'ler.
dokuz milyon dolar küsürdü galiba. Adet, evet, evet.
Yani bunun içine işte Axie Infinity oyundakiler yok. Top Shots gibi N B A kartlarının olduğu işte o oyunlar haricinde dokuz yüz milyon N F T satılmış.
Yok, evet.
Korkunç bir piyasa, büyüyor. Bütün şirketler görüyoruz gün ve gün N F T'lere yatırım yapıyorlar. İşte Bored Ape Yacht Club, maymunlarla başlayan bu akım birazcık işte ünlülerin de katılmasıyla
Aynen öyle. İşte yani geçen e, yine sana e, sen yollamıştın galiba e, bu Jimmy Fallon'ın programına çıkan Paris Hilton'la beraber şey yapıyorlar.
şu an bak
Yani konuk alıyor Paris Hilton'u. Aa işte ben Bored Ape bilmem kaçı aldım. Aa sende de mi var Bored Ape? Bende şu var falan diye gösteriyorlar. Yani artık iş bu boyuta geldi. Bu kadar ana akım medyaya da e, indi ve insanlar bunu görüyor. Yani herkes, o Amerikalılar ya da biz işte bütün dünyadakiler görüyor. Birbirlerine hava basmak için vesaire bunu e, artık oraya kadar geldi iş.
yani,
Hatta Justin Bieber bir tane almıştı.
yani işte
Böyle ağlamaklı bir tane. Şimdi onun üç dört katı fiyata bir tane daha almış başka bir Bored Ape'den.
<laughs> evet, Just, Justin Bieber bayağı para harcıyor. Hesabı tabii görünebilirdiği için işte merkeziyetsiz sistemde herkes herkesin cüzdanını görüyor ve eğer açıkça belli edersen bunu ben aldım diye o cüzdanı onunla eşleştiriyor insanlar.
Evet.
Ee, cüzdanını izliyorlar açıkçası bol bol böyle ünlülerin artık e, ciddi bir N F T yatırımı yapıyor. Tabii onun için bir günlük paradır bir tane Bored Ape Yacht Club.
Yani tabii tabii.
E, ama inanılmaz bir akım var. Burada da şunu da uyaralım. Yani e, bu piyasada da maalesef balinalar var. Yani N F T'lerin bu tüm bu büyük N F T piyasası dediğimiz şeyin yüzde seksenini yüzde onluk elinde tutuyor. Yani burada da işte aslında bir e, kriptolarda o söylediğimiz kriptolarda nasıl balinalar var, piyasayı böyle kendileri yönlendiriyor birazcık. N F T'de de var. O kişiler istedikleri projeleri çok hızlı çıkartabiliyor, çok hızlı düşürebiliyor. Burada da dikkat etmek gerekiyor. E, ama e, kesinlikle bence araştırılmalı. N F T sektörünü öğrenilmeli. E, işte Web üçte aslında işte bu Metaverse ve Web üç ile beraber N F T olmazsa ol-, olmaz olacak gibi duruyor. Çünkü şu konuşuluyor şu anda. Web üçteki bütün e, görsel şeyler N F T olacak. Yani logolar, markaların logoları da N F T olacak.
Tabii, tabii, tabii.
İşte insanların avatarları da. Şimdi Twitter'da işte akım var. Web ikideki fotoğrafı diyor. Kendi şu anki fotoğrafını koyuyor. Web üçteki fotoğrafım diyor. N F T'sini koyuyor. Yani oradaki işte karakteri o oluyor artık. Ya bugün gördüm ben televizyonda Coca-Cola e, Metaverse e, konulu e, bir reklam çekmiş ve televizyonlarda o dönüyor artık yani.
Tabii.
İşte başka bir Akbank'ın gördüm işte e, fotoğraf atıyor, üstüne giyiyor falan filan. Yani her şey o tarafa doğru gidiyor. Hızlı ilerliyor bir de, çok hızlı ilerliyor. En azından bu sektöre de insanların bakması, nedir bu demesini ben tavsiye ediyorum. Sadece bir fotoğraf olarak görmemek gerekiyor. Altında ciddi bir teknoloji var.
Kesinlikle.
Ciddi topluluklar var. Girilmeli bence, görülmeli.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu da şey örneği burada çok ben doğru buluyorum. Ee, yani bir iş adamının konuşmasında onu da izlemiştim. Yani e, adam bunu söylüyor yani diyor ki cep telefonu gibi diyor yani bu şu an. Hani daha doğrusu akıllı telefon gibi diyor. Yani akıllı telefon kimsede yoktu e, bir zamanlar. Yani yaklaşık herhalde iki bin onlara kadar falan diyelim. E, herkeste tuşlu telefonlar, bildiğimiz geleneksel telefonlar vardı. Sonra bir anda işte iPhone'la beraber vesaire bir anda akıllı telefon furyası ve şu anda akıllı telefon olmayanı yok yani. Hani öyle bir adaptasyon söz konusu.
Evet.
Hani nerede işte geçen hatta şeyle konuştum. Ee, yani kuzenimle konuştum öyle söyleyeyim. Yani dedim ki böyle bir tart ufak bir tartışma gibi oldu hani ne gerek var ya da nasıl olacak kripto vesaire gibi. Abi dedim yani sen bundan on sene önce sana deseler ki sen bir restoranda yemek yiyeceksin. Sonra gideceksin kasaya. Telefonundan işte app'e girip bankanın app'ine post makinesine tutup temassız ödeyebileceksin deseler sen inanmazdın dedim yani buna. Gülerdin hani. Bu bile oluyor şimdi. Artık herkes en beklemediğin adam telefonunu çıkarıyor falan yani ödemek için.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim biz
Artık kart da geçtik yani. Kartı da geçtik. Telefonunu çıkarıyor insan.
evet. Şöyle şöyle söyleyeyim, ütopik dediğimiz işte geçen gün arkadaşlar Jetgilleri açtık. Jetgiller'de görüntülü konuşma yapıyor kızı. Ee, yani onlar ütopik şeyler işte. Dedik bu var şu anda, bunu kullanıyoruz. İşte yürüyen şeyler var, yollar var, hani düz yürüyen yollar.
Evet.
A V M'lerde işte onları kullanıyoruz.
Evet.
Ee, robot süpürge var. Evi robot süpürge temiz. Yani ütopik dediğimiz şeylere bile adapte edip onları normal bir şekilde görüyoruz yani. Yani görüntülü konuşma inanılmaz bir şey. Bundan on beş yirmi yıl önce e, görüntülü konuşmayı garip geliyordu.
Doğru.
İşte şu an senle sen Evet, kaç yüz kilometre ötedesin ve yayın yapıyoruz.
Şu an yaptığımız gibi. <laughs>
Bir de bunu insanlara izlettiriyoruz. Yani nereye geldi teknoloji? Ve bu çok normal, en basiti gibi görüyoruz şu anda.
Tabii, tabii.
O yüzden dediğin gibi yani bu teknolojileri en azından öğrenmek bence yararlı. En azından ufkumuzu açar. Yani bize bir e, illa yatırım yapmak zorunda da değiliz. Veya bu sektörün büyüyeceğine inanıyorsanız e, dediğimiz gibi işte LooksRare videosu çektik, yeni Lux. E, bu şirketlere de yatırım yapabileceğiniz projeler var. Onlara da e, bakabilirsiniz yani.
Tabii tabii kesinlikle. Şey yapmamak lazım. Dışarıda kalmamak lazım özetle.
Aynen öyle.
Evet, başka bir değineceğimiz bir şey var mı abi coinlerden? Gala'yı konuşacaktık. İstersen ona biraz değinelim.
Evet. Yani Gala'nın Gala'nın videosunu çekeceğiz zaten.
Ee, Ga-
Ee, e, yakın zamanda gelir. Bir iki gün sonra da o gelir.
Ayrıyeten çekeriz onu. Sadece şu an hani değinmiş olalım. Çünkü bugün e, özellikle iyi bir haberi var onun. Yani e, beş nokta iki milyar dolar e, yatıracağını söylemiş Metaverse ve N F T e, tarafına Gala Games. Yani e, orada e, beş nokta iki milyar dolar inanılmaz büyük bir rakam. Yani zaten büyük bir şirket, onu biliyoruz. Çok popüler oyunları var. Token'ı da çok iyi performans sergiledi. Şu an elli sekizde işte görüyorsunuz.
Hı hı.
All time şeyine bakarsak abi, yani tüm zamanların en yükseği tabii yani seksen iki sentlere gelmiş, yüzde altmış daha düşük tabii piyasanın düşmesiyle beraber. Ama o da çok popüler oldu ve e, ekosistemde de kullanılıyor yani e, oyunlarda vesaire. Yani e, bu da popüler yani şimdi mesela Enjin'i falan konuştuk. Enjin de çok izlenen videolarımızdan bir tanesi. Hani burada biraz farklı bir tarafta kalan e, bir uygulaması bunun ama hani böyle paraları yatıracak olması e, yani artık bu sektörün geleceği var demek için daha ne gerekiyor bilmiyorum. Yani her geçen gün böyle haberler çıkıyor. O şirket diyor ki ben bu kadar para harcayacağım. Öteki diyor ben bu kadar para harcayacağım. İşte Allah'ın bankası diyor artık yani şey düzen, e, örümcekleşmiş düzen, o bile diyor ki e, burada gelecek var diyor. Şimdi o bile diyorsa artık yani bizim böyle zincirleri kırıp bunlara yavaş yavaş bakmamız lazım bu tarafa diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu da dediğin gibi zaten videosunu ayrı e, çekeriz, koyarız detaylı incelemesini. Var mı abi başka ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik yeterli bence. Gelişmeler oldukça böyle çok önemli gelişmeler, kırılmalar, Bitcoin'in fiyatında ciddi çıkışlar, düşüşler. Ee, yine böyle haber bir turu yaparız açıkçası. Yani biz böyle çok küçük detaylı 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 anlatmıyoruz. Genel bakıp en azından konuşalım istiyoruz. Haftada bir, on günde bir. Bu şekilde devam ederiz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, yorumlara da yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, aklımızda şu var, yani canlı yayınlara yavaş yavaş başlasak mı diye. Ama hani daha şu an kaç abone var ki izlenir miyiz falan diye düşündük. O yüzden or, o tarafta da yorumlarınızı yaparsanız, isteklerinizi, eğer canlı isterseniz, e, piyasadaki gelişmeler oldukça sıcağı sıcağına canlı yayınlar isterseniz onları da yorumlara e, cevaplarınızı, e, isteklerinizi bekliyoruz diyelim. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.